Merhaba sevgili öğrenciler. Yine bir okuma yazma öğreniyorum dersiyle beraberiz. Evet, bugün yeni bir sesle dersimize devam edeceğiz. Evet, sesimizi görsellerden bir tahmin etmeye çalışalım. Bakalım neler var. Evet, burada bir uçak görüyoruz değil mi çocuklar? Uçak. Uçak. Evet. Şu figürlere de bir bakalım. Tahmin etmeye çalışalım. Uçurtma, kelebek, uğur böceği, muz. Evet, tahmin etmiş olmalısınız. Ana figürümüzden de tahmin ettiğiniz gibi U sesini öğreneceğiz bugün çocuklar. Evet, U sesi şu görsellerden hangilerinde var bir işaretleyelim. Uçurtma. Evet, uçurtma U sesiyle başlıyor. Uç, U, iki tane U sesi bulunmakta. Evet, kelebekte U sesi var mı çocuklar? Yok. Evet. Uğur böceğinde var mı? Evet. Uğur. İki tane U sesi var. Muz. Evet, ortasında U sesi var değil mi çocuklar? Evet, U sesi için çizgi çalışmamız burada çocuklar. Kahve fincanı. Bu fincanı şu şekilde bizden çizmemizi istiyor. Çizelim o halde. Evet. Diğer kahve fincanlarını siz çiziyorsunuz ve boyuyorsunuz çocuklar. Hemen U sesimiz nasıl yapıyoruz? Diğer sayfamıza geçelim. U sesimiz çocuklar, buradan başlıyoruz. L çizer gibi yapıyoruz ve devam ettiriyoruz. Yuvarlıyoruz. Yukarı tekrar çıkıyoruz. Yukarı çıkınca aşağıya aynı çizgiden ineceğiz çocuklar. Büyük U. Küçük U da onun küçüğü, aynısı. Evet, buradan başlıyoruz tekrar. L çizer gibi. Sonra ne yapıyoruz? Yukarı çıkıp tekrar aşağı iniyoruz. U sesini oluşturuyoruz. Hemen bir tane büyük U. Hemen bir, bir tane buraya çizelim. Evet, gördüğünüz gibi çocuklar yukarı çıkıyorum tekrar. Çıkınca durdum. Tekrar aşağı iniyorum çocuklar. Aynı çizgi üzerinden tekrar aşağı inip aşağıdaki çizgiye kadar, şuradaki çizgiye kadar iniyorum. Bir tane de ben boş alana yapayım. Evet, L yapar gibi yaptık. Yuvarladık. Yukarı çıktık ve aşağıya indik çocuklar. Evet, U sesi. Bir tane daha yapalım.
Evet, U. <clears throat> Hemen küçük U'ya geçiyoruz. Küçük U da pembe şeridin içerisinde çocuklar. Aynısı. Ne yapıyoruz? Buradan başlayıp yuvarlayıp tekrar aşağı iniyoruz. Evet. U. Yazarken mutlaka söyleyin U diye. Evet. U. Şimdi U sesiyle ilgili hece çalışmasına geçelim çocuklar. Hece çalışmasında U sesiyle diğer seslerimizi birleştireceğiz. Ul, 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 uk, uk, un, un, um, um, lu, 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 k, u, k, u, ku, ku, n, u, n, u, nu, nu, m, u, m, u, mu, mu. Evet, artık bu hecelerimizi kitabımıza yazmıyoruz. Defterimize birer tane yazıp öğreniriz. Mu sesini öğrenmiştik çocuklar burada. Mu yanına bir tane daha mum sesi getirdiğimizde mum oluyor. Mum. Siz bir satır buraya mum yazıyorsunuz. O, ku, o, ku. Evet, okuyu buraya yazdık. Devam ediyoruz. Bir satır oku yazıyoruz çocuklar. O, kul, o, kul, okul. Evet, okul. Bir satırda okul yazıyoruz. Burada hemen cümle çalışmamız var. Un ele. Un ele yazalım. Un ele. Çocuklar bunu iki satır un ele söyleyerek yazıyorsunuz. Oku, oku, Numan oku. Oku, Numan oku. Siz ne yapıyorsunuz? Oku, Numan okuyu bir satır yazıyorsunuz. Nail o okul. Nail o okul. Evet, iki satırda Nail o okul yazıyoruz. Şuradaki tekerlemeyi beraber okuyalım çocuklar. Muni elin mumlu. İki kulak kumlu. Okulu mokulu mum kokulu. Evet, hızlı okuyalım bir de çocuklar. Muni elin mumlu, iki kulak kumlu. Okulu mokulu, mum kokulu. Evet, bu tekerlemeyi de ezberleyebilirsiniz. Sık sık okuyup ezberleyin.
Bu dersimizde bir de sekiz yazmasını öğreneceğiz çocuklar. sekiz bu. sekizi çocuklar şuradan başlıyoruz. Hemen şuradan yuvarlıyoruz. Bakın zikzak şeklinde ters bir şekilde bu tarafa dönüyoruz. Döndükten sonra devam edip üstle birleştiriyoruz çocuklar. sekiz. Bakın bir daha gösteriyorum. Buradan başlıyoruz. Evet. Tersten yukarı çıkıyoruz ve sekiz sayımız oluşuyor. Şimdi defterimize de bu U sesimizle ilgili hece birleştirme, kelime çalışmalar ve cümle çalışmalarıyla devam edelim. Evet. Hemen açalım kaldığımız yerden çocuklar. Evet. Önce U sesini bir yazalım. Büyük U sesini. Evet. Şu şekilde ne yapıyoruz çocuklar? Defterimize en güzel U'yu yazmaya çalışıyoruz. Küçük U yapalım bir tane de. Evet. Şimdi diğer seslerimizi de birleştirip hece oluşturalım. Ul, ul, uk, un, um, lu. Evet. Ku, ku, nu, mu. Evet. Hecelerimiz bunlar çocuklar. İkili hecelerimiz. Bu ikili hecelerimizi birer satır yazabilirsiniz. Birer satır yazın ki hatırlayalım. Ul, uk, un, um, lu, ku, nu, mu. Hemen bir üçlü, bunların içinde en ünlü bir tane üçlü hece yapalım. Kelime oluşsun hem de. Mum. Evet. Mu. Yanına bir tane daha mum getiriyoruz. Mum oluyor çocuklar. Evet. Ku var. Başına o getirelim. O, ku. Oku. Evet. Ya da ku'nun yanına bir ses daha getirirsek şöyle. Ku, u, kul. Kul. Başına da o getirirsek ne olur? O, kul. Okul.
Bu şekilde çocuklar artık bir sürü hecemiz var. Heceleri birleştirerek bir sürü kelimeler oluşturabilirsiniz. Oyun şeklinde. Eğlenebilirsiniz bunları yazarak. Hmm, başka ne olabilir? Evet, bakalım çıkabilir mi buradan başka bir... E, bir sürü çıkar çocuklar. Daha önceki hecelerle birleştirerek bir sürü kelime oluşturabilirsiniz. Bir tane isim yazalım. Nu, Nu, bakın Nu, Man, Man, Numan, Numan. Evet. Şimdi bir cümle kuralım bakalım. U ile ilgili. Un, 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 ele. Un ele. Daha önce eleyi öğrenmiştik çocuklar. Evet, un ele. Nokta. Bir tane daha cümle kuralım. O, ku. Bu arada şu kuralı hatırlayalım. Noktadan sonra yeni bir cümle başlıyor. Yeni bir cümle neyle başlıyor çocuklar? Büyük harfle başlıyor. Oku. Numan. Numan özel isim olduğu için cümlenin neresinde olursa olsun ne olur? Büyük harfle başlar. Numan. Numan. Oku. Numan. Evet. Oku Numan oku. Nokta. Bir tane daha yazalım hadi. Nail. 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 O. Okul. Nail. O. Okul. Nokta. Evet. Noktalama işaretlerinin birisi buydu çocuklar. Bir tanesini daha hatırlayalım. Bir cümle kurmuştuk. Melek, o, kalem kimin diye. Sonuna şöyle bir işaret koymuştuk. Bu soru işareti çocuklar. Böyle bir satır bu soru işaretinden yapabilirsiniz. Çünkü bunu kullanacaksınız sık sık. Soru işaretimiz de bu şekilde yapılıyor. Evet. Cümlenin soru, eğer cümle soru, soru cümlesi ise ne yapıyoruz? Soru işareti koyuyoruz. Bu onun bir soru cümlesi olduğunu bize belirtiyor. Bunu bilmemiz gerekiyor. Soru işaretini unutmayalım. Tamam mı çocuklar? Bu neymiş? Soru işareti. Bu nasıl cümlenin sonunda bitiyor, bittiğini belirtiyorsa nokta, soru işareti de o cümlenin soru işareti olduğunu bize belirtir. Evet.
Bugünkü çalışmamız da burada bitti çocuklar. Bir sonraki çalışmamızda, dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.